İyi geceler çok kıymetli takipçilerim ve kuzucuklarım. Nasılız? İyiyiz inşallah. Evet, bugünkü masalımızın konusu değerini bilmek. Masalımızın adı ise Yolcular ile Çınar Ağacı. Nankörlük insanın gerçek körlüğüdür. Bir zamanlar bir çınar ağacı varmış. Yol üstünde durur, gelip geçen yolculara gölge yaparmış. İşin doğrusu çok severmiş çınar ağacı insanların gelip de gölgesinin altında oturmalarını. Böylece yalnız kalmaktan kurtuluyorum. Hem de insanlara faydalı oluyorum diye düşünürmüş. Yazın sıcak günleri geri gelmiş. Çınar ağacı günlerdir kimseyi görmüyormuş. Bu yüzden canı çok sıkılmış. Ara sıra yanına gelen kuşlar da olmasa hepten kendini kötü hissedecekmiş. Gel zaman git zaman iki yolcu görünmüş uzaktan. Çınar ağacı çok sevinmiş onları görünce. Yorgun ve sıcaktan bunalmış yolcular da çınar ağacını görünce sevinçle gölgesine koşmuşlar. Çınar ağacının gölgesi de çok serinmiş gerçekten. Yolcular bir güzel dinlenmişler. Yorgunluklarını unutunca başlarını kaldırıp çınar ağacına şöyle bir bakmışlar ve birbirlerine "Bu da kısır bir ağaç, üzerinde meyvesi bile yok. Ne işine yarar ki insanın meyvesiz ağaç?" demişler. Çınar yolcuların bu söyledikleri karşısında çok üzülmüş. Çok da kızmış ayrıca. Birden dile gelip yolculara hak ettikleri cevabı vermek istemiş. "Siz ne nankör insanlarsınız böyle," diye bağırmış. "Hem benim gölgemde oturmuş serinliyorsunuz, yorgunluğunuzu gideriyorsunuz, hem de iyiliğimi unutup bir de beni beğenmiyorsunuz." Yolcular neye uğradıklarını şaşırmışlar. Çınar ağacı haklıymış. Onun kendilerine gölgesini cömertçe sunuşunu unuttuklarını fark etmişler. Ve mahcup bir şekilde çınar ağacından af dilemişler. Burada da masal bitmiş. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar. Çok kıymetli ve sevgili takipçilerim ve kuzucuklarım. Yarınki masalımızda görüşmek ümidiyle.